İstanbul'un simgesi Kız Kulesi'nde restorasyon çalışmaları devam ediyor. Kulenin külah kısmı özgün malzemeye uygun olarak yenileniyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı çalışmaları yerinde incelemesi için Kız Kulesi Danışma Kurulu üyelerini tarihi yapıya götürdü.
Kız Kulesi'nin özgün malzemesine uygun olarak yapılmasına yönelik çalışmalar devam ediyor. Şu anda da kulenin restorasyonunda görev alan, alanında uzman mimar ve mühendislerden oluşan bir grup kulede incelemelerde bulunuyor.
Kız Kulesi Danışma Kurulu restorasyon çalışmalarını yerinde gördü, yetkililerden bilgi aldı. Kurul üyesi Profesör Doktor Zeynep Ahunbay incelemeden sonra TRT Haber'in sorularını cevapladı.
Kız Kulesi yok oldu demek yanlış. Burada korozyona uğradığı için artık güvenli olmayan 1944 yapımı kısım alındı. Onun yerine uygun malzemelerle, tekniklerle yeniden yapılacak.
Kule çalışmalar bittiğinde 19. yüzyılda 2. Mahmut dönemindeki haline getirilecek. Ziyaretçileri ise yenilikler bekliyor.
Kız Kulesi avlusu gelenlere açık olacak. Öndeki duvarların üstüne çıkıp şehre, boğaza bakılabilecek. Kulenin en üst seviyesine kadar insanlar yürüyerek çıkabilecekler. Yani hem şehri görmek hem kuleyi görmek, orada bulunmak için güzel bir fırsat yaratılmış olacak.